Şimdi Fikirtepe'de çıkmaza giren kentsel dönüşüm çözüldü. 1100 konut Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın araya girmesiyle sahiplerine teslim ediliyor. CNN Türk muhabiri Burçak Bozkuş ve kameraman Alper Öztürk o noktada, konukları da var. Son durumu onlardan alacağız.
Evet, Fikirtepe'de kentsel dönüşüm alanı ilan edilen o noktadayız. Buradaki son durumu aktaracağız sizlere. Bildiğiniz gibi burası 2017 yılında kentsel dönüşüm alanı olarak ilan edilmişti. Ancak mali gücü yetersiz firmalar devreye girince buradaki inşaata ya hiç başlanamamıştı ya da başlayan evler yarım kalmıştı. İşte buradaki mağduriyetin giderilmesi için de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı devreye girdi. İnşaatlar tamamlandı. Kameraman arkadaşım Alper Öztürk sizlere gösteriyor. 1100 konut tamamlandı ve hak sahiplerine teslim edilmeye başlanacak bu ay içerisinde. Şimdi yanımızda kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen var. Kendisine soracağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Efendim, şimdi buradaki hak sahipleri kentsel dönüşüm kapsamında neden mağdur oldular?
Evet. Şimdi yaklaşık 10 yıl önce başlanan ve 60 bin vatandaşımızı ilgilendiren Fikirtepe Kentsel Dönüşüm, Türkiye'de kentsel dönüşüme ilk başlanılan yerlerden biri. Çok iyi niyetle başlanılmış. Maalesef vatandaşlarımız tam bilgilendirilmeden, müteahhitlik sistemi de tam oturmadan başlanılmıştı ve süreçte birçok mağduriyet yaşanmıştı. Bunun neticesinde de bakanlığımız devreye girerek Fikirtepe'de yarım kalan veya bitmemiş inşaatları bakanlık yoluyla bitirme kararı aldı. Ve en son işte bu arkamızda gördüğünüz, siz de ifade ettiniz, 2018 yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı burayı ihale ederek arkamızdaki inşaatları bitirmiş ve bu ayın sonuna kadar da 1100 konutu buradaki vatandaşlarımıza teslim edecekler.
İnşaatlar bitti.
Evet, inşaatlar bitti. Bu adada, bu parselde mağdur olan vatandaşlarımız bu ay sonu dairelerine kavuşacaklar. Tabii bunun gibi birçok yer var Fikirtepe'de. Biliyorsunuz Mayıs ayında, bu senenin Mayıs ayında birçok adada burada sözleşmesi yapılan, yıkılan veya başlanılmayan birçok ada var. Ve binlerce de vatandaşımız mağdurdu. Bu konuda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mayıs ayında 1300 binada yaklaşık 6000 iş yeri ve konuda tebligatlar gönderdi. Bu tebligatları kapılara astı.
Boşaltılması yönünde.
Öyle, evet. Mesela şu işte karşıda gördüğünüz şu binalar, bunların hepsine, bu 1300 tane böyle bina var. 6000 iş yeri ve konut, hepsine Mayıs ayında tebligatlar gitti. Kapılarına asıldı ve 150 gün içinde iş yerlerini ve dairelerini boşaltmaları tebliğ edildi.
Peki şimdi şu karşıdaki binaların hepsinde tebligat var mı hocam?
Evet. Hepsinde tebligat yapılmış durumda. Mayıs ayından itibaren tüm kapılarına 150 gün süre verildiğine dair tebligatlar yapıldı. Bütün kapılarına asıldı ve bu 1 Ekim'de sondur. Eğer vatandaşlarımız 1 Ekim tarihine kadar tahliye etmedikleri takdirde Bakanlık devreye girerek tahliyeleri kendileri gerçekleştirecek. Burada elektrik, su, doğalgaz kesimleri olacak. Ve riskli binalarını tahliye eden vatandaşlarımıza da bakanlık 1500 TL kira yardımı yapacak. Bu zamana kadar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Emlak ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile 3 ihale gerçekleştirmiş. 3 ihale sonucunda 3 firma sözleşme imzalamış durumda. Ve bunlar da bir an evvel inşaatları sonlandırarak yarım kalan Fikirtepe'deki mağduriyetlere son vermek için 2023 yılında da teslimler başlayacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. 2023 yılında kalan dairelerinde teslimi yapılacak. Buradaki 1100 konut tamamlandı. Onlar da bu içerisinde teslim edilecek diyelim ve sözü bu noktadan yeniden stüdyoya bırakalım.